Herkese selamlar. Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. 12 Mart'ta bir tweet atmıştım ve daha önce içerisine Google servisleri kurarak kullandığım ve Hardware Plus'ta inceleme videosu çektiğim Huawei Mate 30 Pro'yu bu sefer Google servislerini kurmadan şirketin HMS adını verdiği, yani Huawei Mobil Servisleri adını verdiği servisleri ve Huawei'nin kendi mağazasıyla beraber deneyimleyeceğimi söylemiştim. Bu videoda yaklaşık herhalde bir 15 günü aşkın süredir Huawei Mate 30 Pro'yu ana telefonum olarak kullanıyorum ve herhangi bir şekilde Google servislerini kurmadım. Bu videoda geçirdiğim 15 gün boyunca Google olmadan, daha doğrusu Google servisleri yüklü olmayan bir akıllı telefonda HMS şu anda ne durumda, bu deneyimde olumlu olumsuz olarak neler deneyimledim sizlerle onları paylaşacağım. Öncelikle Huawei Mate 30 Pro'ya geçtiğimde bendeki inceleme örneğinde bir kılıf vardı ama yanları vesaire çok iyi koruyacağını düşünmediğim için ve malumunuz ben birazcık sakar, çok fazla telefon düşüren biri olduğum için Hepsiburada'dan şöyle bir kılıf aldım 30 TL'ye. Şimdi bu kılıfla alakalı şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. Hepsiburada da Mate 30 Pro kılıfları diye aratırsanız aynı kılıfı 100 liraya satan da var, 50 liraya satan da var, 30 liraya satan da var ve gördüğüm kadarıyla en azından fotoğraflarından birebir aynı kılıf. O nedenle gidip hani eğer bir Mate 30 Pro kullanıcısıysanız fark etmeden hani pahalı olanı almayın diye söylüyorum. Daha Spigen'in kılıfları bu arada Türkiye'de gördüğüm kadarıyla Mate 30 Pro için çıkmamış. Çıktığı zaman tabii ki daha beğendiğim, daha güvenli bulduğum Spigen'den bir tane kılıf alacağım. Kılıfla alakalı bir detay daha vereyim. Hardware Plus'taki Mate 30 Pro incelememi izleyen insanlar hatırlayacaklardır. Telefonun şu yanlarının da tamamen şelale tasarımı olması dolayısıyla kullanırken burada ekrana dokunma hissini çok fazla sevmediğimi söylemiştim. Bu kılıfı satın aldıktan sonra o bahsetmiş olduğum yan taraftaki ekranı büyük, büyük oranda kılıf kapattığı için bu sorunumu çözmüş oldum. Onu da bir detay olarak belirteyim. Şimdi yavaş yavaş isterseniz gelin Mate 30 Pro'yu kutusundan çıkartıp sıfır temiz kurulum yaptıktan sonra Google servislerini kurmadan uygulama tarafında nasıl bir hayatınız oluyor, nasıl bir deneyiminiz oluyor ona geçmeye başlayalım. Şunun altını çizmem gerekiyor. Huawei bu HMS yolunda, mobil servisleri ve uygulama mağazasını geliştirme yolunda çok hızlı ve iyi bir noktaya geldi ama hala yolun çok başında. O nedenle bence günümüzde Mate 30 Pro gibi Google servisleri olmayan bir telefonu kullanacak birinin yabancıların power user diye adlandırdığı, böyle işte APK kurma, başka bir eski telefonundan yeni telefonuna uygulama aktaran uygulamaları kullanma gibi yetkinliklere sahip olması bu telefonu kullanırken biraz daha rahat edebilmesi açısından çok önemli. Ben de zaten hani işim gereği fazla fazla power user olduğum için şimdi uygulamaları konuşurken anlatacağım.
Bazı yönleri kendim bilgi sahibi olduğum için çok kolay bir şekilde çözebildim. Bir de şunu unutmamak lazım. Evet, Google servisleri bu telefonda yok ama bu hala Android işletim sistemini kullanan Android 11 akıllı telefon. Yani şu anda henüz mağazaya gelmemiş bir uygulamayı eğer Google servisleriyle beraber çalışmıyorsa, ki çoğu uygulama çalışmıyor, bu telefona APK aracılığıyla eski telefonunuzdan geçirerek vesaire kullanabiliyorsunuz. Bunu da Mate 30 Pro'yu ve Huawei'nin şimdi önümüzdeki günlerde Türkiye'de satışa çıkaracak yeni telefonlarını da değerlendirirken mutlaka bilmekte fayda var. İlk olarak sosyal medya ile başlayalım. Ben birçok kişinin olduğu gibi Twitter, Instagram, Facebook ve mesajlaşma uygulaması olarak da WhatsApp Messenger, yani daha doğrusu WhatsApp kullanıyorum. Şimdi baktığımız zaman sosyal medya tarafında direkt olarak şirketin kendi, daha doğrusu şirketlerin kendi web sitelerinde Twitter'ı ve Instagram hariç, yani Facebook'u ve WhatsApp'ı direkt olarak facebook.com ve whatsapp.com üzerinden resmi web sitesinden APK olarak indirebiliyorsunuz. Bu sayede indirdim, kurdum. Twitter'ı ve Instagram'ı ise 3. parti APK olarak kurdum ama ben zaten P30 Pro'dan Huawei Mate 30 Pro'ya geçtiğim için aslında Phone Clone da kullanabilirdim. Sadece APK olarak kurup kullanmaya başladım. Bu saymış olduğum 4 uygulamanın da herhangi bir sorunu yok. Normalde Google servisleri olan bir akıllı telefonda nasıl çalışıyorlarsa aynı şekilde çalışmaya devam edebiliyorlar. Sadece şöyle bir durum söz konusu olabilir. Önümüzdeki günlerde uygulamalar biliyorsunuz zamanla güncelleniyor. Yeni şey çıktığı zaman, sürüm çıktığı zaman benim yine işte facebook.com'a girip yeni sürümü indirip onun üzerine hani kendi güncellememi manuel olarak yapmak gibi bir durumla karşılaşabilirim. İlk kurduğum günden bu yana bu saymış olduğum sosyal medya uygulamalarını sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Netflix çok soruluyor. Netflix çalışıyor arkadaşlar. Ben 4.16 sürümünü kurdum ama şöyle bir handikapı var. Videoları indirme özelliğini kullanamıyorsunuz. Bir de SD olarak videoları izleyebiliyorsunuz. Ama onun dışında Netflix'in çalışması ve saymış olduğum özellikleri dışında tüm özelliklerini kullanabilme açısından herhangi bir sorun yok. Harita servisi biliyorsunuz Google tarafında Google Maps şu anda dünyanın en çok kullandığı harita servislerinden biri. Ben alternatif olarak Huawei'nin kendi uygulama mağazasında bulunan Yandex Navigasyon uygulamasını indirdim. <clears throat> Çok da aramadım açıkçası. Bence Yandex'in haritalar uygulaması güzel bir alternatif. Ve hani ya niye Google Maps yok demiyorsunuz. En azından ben demedim. Bilmiyorum şimdi herkes farklı düşünebilir ama hani ben öyle bir şey demedim. Gayet düzgün bir şekilde Yandex Navigasyon çalışıyor ve tek seçeneğiniz bu arada Yandex Navigasyon değil. Google Maps dışında biliyorsunuz Nokia'nın Here'ı gibi farklı harita uygulamaları da var. Dileyen olursa onları da kullanabiliyor.
Şimdi işim gereği ben biliyorsunuz ki hem şu anda olduğu gibi kendi YouTube kanalıma video çekiyorum hem de çalışmış olduğum yer olan Hardware Plus'ta video çekiyorum. Mate 30 Pro'yu kullanırken Google servislerinin olmayışıyla alakalı yaşadığım en büyük problem YouTube Studio uygulamasının kullanılamıyor olması arkadaşlar. Çünkü YouTube biliyorsunuz direkt olarak Google servisleriyle çalışan bir uygulama olduğu için YouTube Studio uygulamasını bu akıllı telefonda kullanamıyorsunuz. Studio uygulamasını bilmeyenler için bu daha çok tabii YouTube'da içerik üretenleri ilgilendiren bir konu. Eğer YouTube kanalınız yoksa, YouTube kanalına video çekmiyorsanız bu uygulamanın sizle bir alakası yok. Gelen yorumları, videoların kaç izlendiğini, işte videolardan kaç para kazandığınız gibi istatistikleri gösteren bir uygulama ve ben hani gün içinde hem kendi kanalıma ne yorum gelmiş, Hardware Plus'a ne yorum gelmiş falan diye sık kullandığım için hani en çok böyle kullanırken eksikliğini hissettiğim uygulama o oldu. YouTube konusuna da geleceğim bu arada. Ben notlarımdan sadece şu anda hani kullanırken böyle ya of hani bu olsaydı keşke dediğim konu bu olduğu için söylüyorum. Bununla beraber olumsuz olarak Getir uygulaması yine Google servislerine bağımlı yapıda tasarlandığı için Getir uygulamasını da kullanamıyorsunuz. Hani karantinada olduğumuz günlerde biraz daha fazla eksikliğini hissettim ama hani normalde ne kadar takardım bunu bilmiyorum. Bu arada şimdi Getir'le bağlantılı olduğu için söylüyorum. Yemek Sepeti uygulaması Huawei'nin uygulama mağazasında var ve sorunsuzca çalışıyor. Eğer zaten Getir alternatifi olarak Banabi kullanıyorsanız hem Yemek Sepeti'nin kendisini hem de Yemek Sepeti uygulaması üzerinden Banabi'yi kullanabilirsiniz. Ben daha çok Getir kullandığım için karşılaştığım bir nokta olarak bunu söylüyorum. YouTube konusunda zaten telefonun tarayıcısını kullanarak YouTube'a erişebilmeniz mümkün. Uygulama ile beraber kullanmanız gerekiyorsa her ne kadar çok etik olmasa da isim vermeyeceğim. Biliyorsunuz bazı YouTube APK'ları var. İşte normalde olmayan premium özelliklerini de size ücretsiz olarak sağlayan çalışıyor. Ben de kurdum. Ama hani çok etik değil tabii. Ama yapabilecek bir şey yok mevcut durumda. Hani istersem tarayıcıdan tabii ki ulaşabiliyorum ama hani uygulamadan ulaşmam gereken anlar da oluyor. Onu tercih edebiliyorum. O yüzden kurdum. Mail konusuna gelelim. Şimdi benim iki tane mailim var. Bunlardan bir tanesi iş mailim, HWP uzantılı ve Yandex Mail'e bağlı zaten. Huawei'nin mağazasında Yandex Mail'in uygulaması var. İndirip HWP uzantılı mailimi girdim. Sorunsuzca çalışıyor. Bir de kişisel mailim var. keremenginar@gmail.com olarak kullandığım. Şimdi ben buna ne yapacağım ya falan diyordum. Bilmiyormuşum. Araştırdıktan sonra fark ettim ki telefonun içerisine ön yüklü gelen mail uygulamasına Google servisleri olmasa bile Gmail hesabınızı tanımlayabiliyorsunuz ve sorunsuzca bu hesabınızı kullanabiliyorsunuz. Şu anda Yakın detayda gösteririm görünmediyse. keremenginar@gmail.com hesabımı gayet Huawei'nin kendi geliştirdiği mail uygulamasında kullanabiliyorum. Mail alabiliyorum, mail gönderebiliyorum. Hiçbir problem yok. Sorunsuzca kurduğum günden bugüne çalışıyor herhangi bir problem olmadan. Daha önce kendi YouTube kanalımda Hastasıyım serisinde Google Photos'u biliyorsunuz anlatmıştım. Tabii ki Google servisleri olmadığı için bulut ihtiyacımı değiştirmem gerekiyordu. Mate 30 Pro'ya geçtiğim zaman Huawei'nin kendi bulut hesabına kayıt oldum. İlk ay 3 ay 50 GB için, ondan sonra da 6 lira gibi, 6 lira 40 kuruş olması lazım. Bir ücretlendirmesi var. 50 GB'lık bir alan veriyor. Fotoğraflarınızı ve istediğiniz diğer işte doküman olabilir, başka şeyler olabilir. Otomatik olarak o hesaba yedekliyor. Oradan istediğiniz başka bir yerden görebiliyorsunuz. Google Fotoğrafa alternatif olarak da <clears throat> böyle bir çözüm geliştirdim. Huawei uygulama mağazasında şu anda Türkiye'yi ilgilendiren alışveriş sitelerinin hemen hemen majör olanlarının hepsi var. Hepsi burada sahibinden N11, Trendyol ve GittiGidiyor uygulamalarını şu anda Huawei'nin kendi mağazasından indirebiliyor ve kullanabiliyorsunuz. Genel olarak tabii şunu da belirteyim. Ben kendi normalde kullandığım uygulamalara göre burada bir yorum yapıyorum. Mesela Getir uygulamasını ben çalışmadığını bilmiyordum. Bu yeni telefona geçtiğim zaman fark ettim. Mutlaka benim fark etmediğim çalışmayan başka uygulamalar vardır. Ben sadece kendi gündelik hayatımda kullandığım uygulamaları Mate 30 Pro'da ne kadar kullanabiliyorumun testini yaptım ve bir deneyim videosu hazırlamak istedim. Bu arada uygulamaların birçoğunu P30 Pro'da Phone Clone uygulaması var biliyorsunuz. Huawei telefonlarda yeni bir Huawei telefon aldıysanız eski telefondan yeni telefona işte rehberdir, uygulamalardır, odur budur taşımanız için kullanılıyor. Ben uygulamalarımın birçoğunu Phone Clone uygulamasıyla böyle 3-5 dakika içerisinde taşıdım. O şekilde kullanıyorum. Ama tabii ki eğer sizin kullandığınız uygulama henüz Huawei'nin mağazasına gelmediyse yine APK olarak da indirip kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonuçta hala Android bir telefondan bahsediyoruz. Banka olayını unuttum, onu söyleyeyim. Yine kredi kartı çalınma videosunda görebileceğiniz üzere benim iki tane kullandığım banka var. Ana bankam Enpara, ikinci banka olarak da TEB kullanıyorum. TEB'in uygulaması şu anda Huawei'nin mağazasında var. İndirip kullanabiliyorsunuz. Enpara'da Huawei yetkililerinden aldığım, tırnak içinde Kaan, bilgiye göre çok kısa zaman içerisinde gelecekmiş. Şu anda çalışmaları var. Ben peki Enpara uygulamasını kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorum. Nasıl? Phone Clone'la P30'daki Enpara uygulamasını Mate 30 Pro'ya aktardım. Bütün özellikleri, güvenlik şeydir, iki adımlı doğrulama vesaire dahil olmak üzere sorunsuzca Mate 30 Pro'da çalışıyor. Onda da herhangi bir problem yok. Genel olarak beklediğimden daha iyi bir sonuç aldım diyebilirim. Çünkü ben Hani birçok konuda sıkıntı yaşayacağımı ve Mate 30 Pro kullanırken zorlanacağımı düşünüyordum. Tabii ki bu videoda anlattığım bazı noktalarda sorunlar var. Ama zaten videonun başında da söylediğim gibi Huawei'nin bu HMS yolculuğu daha başlangıç seviyesinde ve hem Türkiye'deki ekip gördüğüm kadarıyla bunu gerçekten objektif olarak söylüyorum, hem de globalde Huawei'nin Google ekosisteminden tamamen ayrılabilmesi için şirketin oluşturmuş olduğu devasa bütçeyi ve çalışmaları düşündüğümüzde ben Huawei gibi son yılların en böyle popüler, en düzgün işlerini yapan teknoloji şirketlerinden biri olarak bu işin altından zor da olsa kalkacağını ve önümüzdeki aylarda çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu anki hali de tekrardan söyleyeyim, benim beklediğimden daha iyi bir seviyede. Şunu merak edebilirsiniz. Hala Huawei Mate 30 Pro kullanmaya devam edecek misin? Yoksa değiştirecek misin? Yani ben biliyorsunuz normalde bir P30 Pro kullanıcısıyım. Ona dönecek misin diye. Dönmeyeceğim çünkü güzel bir ekosistem oluşturdum ben kendi açımdan. Şu anda Huawei'nin FreeBuds 3 kulaklığını kullanıyorum. MIUI 10 kullanan bir telefon kullandığım için, şu anda Mate 30 Pro kullandığım için mesela işte kapağını açtığım zaman FreeBuds 3'ün hemen bir tane pop-up ekranı çıkıyor. O bağlantıyı gerçekleştiriyor. Bana pil durumunu, bağlantıyı ve diğer özellikleri gösteren bir açılır ekranda karşıma çıkıyor. Kulaklığı kulağımdan çıkarttığım zaman otomatik olarak müzik duruyor. Tekrardan taktığımda müzik devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Hardware Plus'a bir tane video yayınladım. Dizüstü bilgisayarlarıyla bu çoklu ekran paylaşımı gibi gerçekten gündelik hayatta kullanırken farklı noktalarda işinize yarayacak birçok özelliği var. Benim şu anda kişisel kullandığım MateBook X Pro var. İncelemeye gelen MateBook D'ye de bakacağım. Onu zaten Hardware Plus'ta incelemem lazım. Hani bu tarz özellikler olduğu için ve bir yandan da ben bu HMS olayının gidişatını işim gereği birebir deneyimlemek istediğim için bu olaya devam edeceğim. Belki önümüzdeki günlerde çekmeye değer konular bulursam farklı videolar da yaparım. Ama hani şu anlık yaklaşık bir 15 gündür kullandığım Mate 30 Pro'da Google servisleri olmadan olumlu olumsuz nelerle karşılaşıyorsunuz? En azından benim yaşadığım deneyimler bu şekilde arkadaşlar. Bana bu genel konularla alakalı merak ettiğiniz, ya Kerem şuna baksana çalışıyor mu, şunu nasıl yapıyoruz dediğiniz bir konu varsa yorumlar bölümünde yazın. Bilmiyorsam da kontrol eder, cevaplandırırım. Kanalıma katılarak bana destek olan Enginar destekçilerine tekrardan teşekkür ederim. Bu videoyu beğenerek kanalıma abone olarak ve maddi destekle sağlamak istiyorsanız kanalın katıl tuşunu kullanarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.